Selam arkadaşlar, hepinize merhaba. Nasılsınız? Umarım hepinizin hali keyfi yerindedir. Bayağıdır video atamıyordum. Kaç hafta oldu herhalde. Malum yaz bitmeden ilk başta bir tatil yapalım dedik ki güzel oldu. Biraz daha iş hayatından ya da daha önce yaptığım şeylerden uzak kalıp kafa dinlemek iyi geliyor. <clears throat> Araya biraz zaman girdi. Bu zaman diliminde dediğim gibi arkadaşlar tatil yaptım. Geldim, daha sonra spora başladım. Şimdi spor salonuna gideceğim. İnşallah videoların devamı gelecek arkadaşlar. Sizler yeter ki videolara like atıp abone olarak bana destek olun. Videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, burası Vali Yolu Iğdır. Valilik yolu. Şöyle valilik yoluna bir tur atacağım. Ondan sonra spor salonuna gideceğim. Şimdi arkadaşlar video en son attığım videodan sonra tatile gittim. Van'a gittik işte. İkinci memleket. <laughs> Tatilimizi bir güzel yaptık. Daha sonra geldim işte buradaki işlerin yoğunluğundan falan derken işte video atmaya fırsat bulamadım. Bakalım yeni motor almayı düşünüyorum. Nasip olursa. Bu motoru satılığa çıkardım. Gelen gören, arayan, mesaj atan falan oluyor. Bakalım nasip kime nasip olacak. İşte bunu sattıktan sonra bakalım R6 ya da 600rr almayı düşünüyorum. Birazcık kararsızım aslında. Hani piyasa falan bayağı yüksek abi. Piyasa bayağı yüksek. Hani ne yapacağımı tam bilmiyorum. Ya araç almak istiyorsun. Temiz bir şey bulamıyorsun. Yani biliyorsunuz yani Doğan'ı, Şahin'i bile gelmiş 30-40 milyar lira dayanmış. Yani bakalım hayırlısı. Yani şu anda satma niyetim var. Alıcı olursa satacağım. Hani alıcı falan gelip görenler falan oluyor. Gelip bakıyorlar. Bakalım. Yani satılırsa da hemen mi alırım, nasıl alırım bilmiyorum. Hani Neyse arkadaşlar, işte dediğim gibi bu şekilde. Akşam işte işten çıkıyorum. Spor salonuna git, eve git, yemek ye falan derken saat geç oldu. Video çekmiş olsam bile bunu editlemek arkadaşlar o kadar zor ki. Hani saatlerimi alıyor gerçekten. Editlemek gerçekten çok zor. Sırf bu zahmetim yüzünden bile abone olabilirsiniz yani. Bence şu an abone olmanın tam zamanı. <laughs> Bunun dışında arkadaşlar benim kanalıma abone olup videolarımı izleyen, güzel güzel yorum yapan arkadaşlara çok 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 teşekkür ediyorum. Yani YouTube'da olmanın bana vermiş olduğu en büyük, en büyük zevk bu arkadaşlar. Hatta birkaç kişi böyle yanıma geldi. Hani motoru falan görüp tanıyıp çalıştığım yere falan gelen oldu birkaç kişi. Onlarla tanıştık. Onlar da çok güzel insanlar. Güzel yani, beni yani şu ana kadar böyle bir şey hissetmedim. Hani birilerinin seni tanıması, izlemesi, yani ne bileyim çok güzel bir şey arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Destek olan, izleyen abilerim, kardeşlerim, hepiniz benim için çok kıymetlisiniz. Umarım daha güzel videolar çekebilirim. Vali yolundayız abi şu anda. Iğdır halkının yani böyle akşam yemekten sonra çıkıp çay içtiği ya da yemek yiyorlar abi. Hani yemek yiyecek yer var, çay içecek yer var, oturacak, konuşacak, eğlenecek yerler falan var. Hani bu oyun alanları falan olur ya, gondol falan, o tarz yerler. Bu tarz şeyler var abi. Biraz mide bulandırıyor. Çok tercih etmiyoruz. <laughs> İşte bunun gibi yerler var. Yani güzel abi. Eğer Iğdır'a gelirseniz buraya uğramadan gitmeyin. Şu anda araçları açık ama normalde hani tam sezonunda, şu an sezon bitiyor diye herhalde böyle bir hafta 10 gün falandır galiba bu şekilde. Hani sezonunda bu yollara araba girmesi, araç girmesi yasak. Hani böyle park etmesi, girmesi falan yasak. Burada tamamen yayalar için oluşturulmuş bir alana dönüşüyor burası. Iğdır için güzel bir yer, öyle söyleyeyim abi. Şimdi ben spor salonuna gitmek için çıktım. Böyle çıkmışken dedim bir hani kendimden haber vereyim. Ne yapıyorum, ne ediyorum falan diye. Hem de böyle Vali Yolu sezonu tamamen kapanmadan bir şu caddeye girmek istedim. Pek fazla gelmiyorum buralara. Vakit bulamıyorum daha doğrusu.
Evet arkadaşlar, like atmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Like atıp abone olanlara da şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Şu marketten hemen birkaç almam gereken şey var. Onları alayım. Spor salonu az ileride zaten. Hangi spor salonuna gidiyorum? Hüseyin Tabaru Spor Salonu. Oraya gidiyorum abi. Memnunum. Güzel bir yer. Havalar sıcak. <laughs> Havalar sıcak. İçerisi de dolayısıyla sıcak oluyor biraz. O biraz şey yapıyor. Sıkıyor da. Onun dışında güzel, memnunum yani. Evet, buradaki işimi de hallettim. Şimdi spor salonuna geçiyorum. Nasıl videolar istiyorsunuz? Neleri çekmemi istiyorsunuz? Bunları yorumlarda belirtin lütfen. Çünkü benim aklıma artık bir şey gelmiyor. Hani evden işe, işten eve, hadi işten spora, spordan eve videosu yaptık diyelim. <laughs> Bundan sonrakiler aklıma gelmiyor pek ya. Hani normal doğaçlama bilmiyorum. Hani çok sıkıcı olmaz mı? Sıkıcı gelir gibime geliyor. Evet abi, bakalım, güzel yorumlarınızı bekliyorum. Spor salonundaydım, çıktım. Şöyle gördüğünüz gibi saat 10.30 işte, git üstünü değiş, duş al falan derken saat 11'i geçiyor. Yani yoğun bir tempoda bu şekilde günlerim geçiyor.
Ya abi Iğdır'ın köpekleri de bitmiyor gerçekten, yani buna bir çözüm bulmaları lazım. Yani videom çok izlenmiyor. İzlense köpeklere <laughs> özel çekerim yani abi. Hangi mahalleye, hangi araya gitsen şehir merkezinde bile köpek böyle sana saldıracakmış gibi oluyor ki saldırıyor da bazen. Hele geçen az daha üstüme atlıyordu ya, motorda üstüme atlıyor. Bak burada da bir tane var. Yani ben bu sıkıntıyı çekmek zorunda değilim ki. Yani yetkililerin bunlara bir çözüm bulması lazım. Haksız mıyım? Hoş. Aha ileride de var bir tane. Gençler siz aranızda halledin. Ben böyle aradan sıvışayım, olmaz mı? Ha? Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.